Ay, nereye koştur lan, şuna bak lan. Koyun hiç laf anlamaz la valla. Hey hey. Varacaksın ama bak, varacaksın ama. Ay. Lan adam akıllı yaylan demez ya. Adeta çoban arkasında koşturacak la. Adam bundan zevk alıyor ya. Şuraya bir yere oturalım ya. Vallahi billahi bacaklarım yoruldu la vallahi. Ama koşturdu ya. Ta şu asfalta çıktı. Daha bak ileride asfalta bir çıktı. Oradan var ya zorla çevirdim ya. Bana mısın demez la. Dönmen der ya. Adeta inatlaşır benimle. Ama bak döndürücü nal yapıştı kaldı, gördün mü? Hızlı giderken bir çevireceğim öyle. Hemen kilitlenip kalıyor, yayılmaya başlıyor. <laughs> Hızını kesiyoruz ya, ondan böyle hızlıca gidemiyor ya, ondan ne diyor. Eğer bak koyuversin var ya, eğerciğimin ta şu ileride şeyler var, çadırlar var ya, şu kömürcülerin yeri, oraya kadar giderdi vallahi. Bir koyuversem oraya var giderdi. Oradan da imkanı yok, dönmezdi gayrı. Kilitlenirdi oldu o yeri. Arabalar sakat ya. Devamlı tırlar geçiyor. En iyisi yoldan öteye atlatmayacağım. Buralar iyi ya. Hey. Şöyle oturayım. Kenara bir yere bir türkü patlatalım. Koyunun keyfi yerine gelsin. Değil mi lan divane? Şuna baksana ne hali ayılır. Ya. Ne koyun ya. Şuna baksana komedi ya. Bak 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 nasıl yer la vallahi. İş iş iş. Dur gel. Ha, bir değil iki tane baksana. Bak. Gel, gel şuraya yukarı gidelim. Gel gel.
İyi, mal iyi yayılıyor. Şöyle yukarıya çıkalım biz tepeye. Mal oradan iyi görürüz. Ay! Şuna bak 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 gayrı, bak gayrı şuna. Laf anlamaz la. Koyun bak dura var. Usluca dur. Şöyle varalım. Hey! Koyun nereye gidin koyun? Bana bir söyle koyun nereye gidin? Hey! Şuna la bana mısın der mi la vallahi hiç dinlemez adamı. Hey! Koyun! Ey, ey, ey! Ey! Ya onu sıcak la vallahi yanıyor ortalık ya. Ey. Şuna şuraya çakılıp kalayın. Yaylayın demez ki. Hey!
Şuna oturayım. Şurada bekleyin ya. Vallahi ön ecel gibi gidiyor. Koyun bak, geç şuradan. Hay, hay. Hiç yavaşlamaz ya. İflah etmez hiç kimseyi ki senin vebalı vay. İflah etmez hiç kimseyi iki senin vebalı vay. Vay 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 vay. Verin benim sevdiğimi, sizin olsun dünya malı vay. Verin benim sevdiğimi, sizin olsun dünya malı vay. Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar vay. Vay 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 vay. Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar vay. Vay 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 vay. Gönlüm bir güzeli sevdi, onu bana vermiyorlar vay. Gönlüm bir güzeli sevdi, onu bana vermiyorlar vay vay. Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar vay. Vay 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 vay. Gönlüm bir güzeli sevdi, onu bana vermiyorlar vay. Fakir ölse şaşan olmaz, evi yansa koşan olmaz. Fakir ölse şaşan olmaz, evi yansa koşan olmaz. Mezarımı deşen olmaz, ne olacak enginin halı vay. Mezarımı deşen olmaz, ne olacak Yusuf'un halı vay. Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar vay.
Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar. Vay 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 vay. Gönlüm bir güzeli sevdi, onu bana vermiyorlar. Oy, oy.
Evet arkadaşlar, bu söylediğim parça bir bozlaktı. Yorumlarda istenmiş. Bir ablam için söylemiştim ben bunu. İnşallah güzel olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Ve şimdi de Seher Yıldızı diyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Aman sabahına doğar seher yıldızı, aman ne kostak geliyorsun gavurun kızı. Aman yana bal olmuş, dudak kırmızı, her yanağı da mahmur olmuş senin. Aman yana bal olmuş, dudak kırmızı. Aman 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 aman, her yanağı da mahmur olmuş senin. Aman atımı bağladım ben bir yoncaya. Aman atımı bağladım ben bir yoncaya. Benden selam söyleyin Gülü Gonca'ya. Aman ben de meraklıydım beli ince. Aman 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 aman, saramadım da saramam, kollar kırılsın. Aman ben de meraklıydım beli ince. Aman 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 aman, saramadım da saramam, kollar kırılsın.